Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bu elimde tuttuğum küp çözeceğiz. Evet, küp nasıl çözülür başlangıç <laughs> metoduyla sizlere öğreteceğim. Evet, öncelikle bir karıştıralım. Herkes elindeki küpü karıştırsın böyle. Aynı hamleleri yapmanıza falan gerek yok. Benim kardeşim mesela aynı karışım olmalı diyor. Ama gerek yok. Bakın mesela. Karıştırdım. Sonra benim sarının etrafında bir papatya deseni oluşturmam lazım. Bunu kafanıza göre yapacaksın. Mesela bunu kaldırsam buraya gelir. Ha, sarı. Bu üçü kaldı, beyaz yapacağım. Sonra baktım bunu böyle yapsam. Sonra bunu böyle çevirip böyle yapsam dedim. Aha geldi. Bunu çevirsem bu da geldi. Son kaldı. Bu da geldi. Şimdi bunlar geldi. Sonra bizim kenarları tek tek şu parça ile bu parçanın aynı renk olması lazım. Mesela bu parça ile bu parça aynı renk. 180 derece çevirip alta beyazın yanına göndereceğiz. Mesela baktım bu yok. Ama bunu buraya aldım, oldu. Bunu da 180 derece çevirdim. Beyazın yanına gitti. Bakın bunlar eşli duruyor halen. Baktım bu da eşlenmiş. Bunu da çevirdim. Eşlenmiş. Artık köşeler önemli değil. Burada da köşeler önemli değil. Eşlendi. Artı bakın artık bunlar da aynı şekilde. Sonra ardından bizim şimdi buraları tamamlamamız ve bu kenarla köşelerin parçalarının hepsinin aynı renkte olması lazım. Bunu nasıl mı yapacağız? Mesela baktım yeşil turuncu. Yeşil ama bu kırmızı. Burada olmayacakmış. Yeşil turuncu. Oldu. Deliğin olduğu kısmı sağı kaldır, üstü yakınlaştır. Sağa indir, üstü uzaklaştır. Sağı kaldır, üstü yakınlaştır. Sağa indir, üstü uzaklaştır. Bu oturdu ama bakın aynı renk değil. O zaman devam edeceğim. Sağı kaldır, üstünü yakınlaştır, üstü uzaklaştır. Sağı kaldır, üstü uzaklaştır, üstü yakınlaştır. Sağı kaldır, hop hop geldi. Yapacağım şey sağı kaldır, üstü sola çevir. Bak bir daha göstereceğim. Mesela kırmızıyla mavi. Baktım kırmızı mavi. Kırmızı mavi. Bunda da sağa kaldır, üstü sola. Sağa indir, üstü sağa. Sağa kaldır, üstü sola. Sağa indir, üstü sağa. Sağa kaldır, üstü sola. Sağa indir, üstü sağa. Böyle böyle bunları tamamlayacağız. Mesela baktım. Yeşille kırmızı. Yeşil kırmızı. Sağa kaldır, üstü sağa. Sola, sağa indir, üstü sağa. Sağa kaldır. Hop hop hop. Getirdim bunu. Bunu aynı algoritma ile yine yapıyorum hemen. Şöyle göstereyim yavaş yavaş. Baktım beyaz yüzümüz tamamlandı. Buralarda tamamlandı. Şimdi bizim yapmamız gereken şey ikinci katmanı tamamlamak.
İkinci katmanı tamamlarken bir de burayı bozmamamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Başlıyorum. Şimdi baktım. Yukarıda sarı parçası olmayan kenar yok. O zaman benim buralardan bir tane kenar çıkartmam lazım. Mesela sağdaki kenarı çıkartacaksam şu algoritmayı uygulayacağım. Sağı sola, üstü sola, sağı kaldır, üstü sağa, sağı indir, üstü sağa, önü kaldır, üstü sağa. Böyle yaptım. Mesela bir tanesi çıktı. Bakayım. Kırmızı ile yeşil çıkmış. Kırmızı ile kırmızıyı eşleştiriyorum. Yeşil burada ya. Bunu ben şöyle yapacağım. Sağı üstü sola kaldır. Sağı kaldır. Üstü sola kaldır. Sağı indir. Üstü sola kaydır. Önü kaldır. Üstü sağa kaydır. Ön indir. Baktım oldu. Bakayım bir tane daha çıkmış. Bak. Bu da turuncu, yeşil. Buraya girecek demektir. Bu da üstü sol sağa kaydır. Solu kaldır. Üstü sağa kaydır, solu indir. Üstü sağa kaydır, önü kaldır. Üstü sağa kaydır, önü indir. Yaptık. Şimdi bakalım ne çıktı? Kırmızı la mavi çıktı. Kırmızı burada, mavi burada. Şimdi bunu yapacağım. Üstü sağa kaldır, solu kaldır. Üstü sağa kaydır, solu kaldır. Üstü sağ, pardon. Üstü sağa kaydır, solu kaldır. Üstü sağa kaldır, solu indir. Üstü sağa kaldır, önü kaldır. Üstü sola kaydır, önü indir. Baktım bir tane daha çıkmış olması lazım. Bakalım. Çıkmamış. Bunu hemen ben kendim yaptığımız algoritmalarla çıkartıyorum. Çıkarttım. Baktım nereye gitti? Arkadaşlar buraya gitmiş. Bunu sola alacağım ya. Üstü sağa kaldır, solu kaldır. Üstü sola kaydır, sağ, solu indir. Üstü sağa sola kaydır, önü kaldır. Üstü sağa kaydır, önü indir. Baktım. İkinci katman tamam. Ve alt kısmı da bozulmamış. Şimdi benim burada sarılardan bir artı oluşturmam lazım. Bu C'de ayrı bir algoritması var. Uzun çizgide ayrı bir algoritması var. Noktada da onlar uyguluyor. Ama ben size sadece bir algoritmayı vereceğim. Bu bir algoritma bile işinize yarayacak. Bu algoritmada önü kaldır. Bakın. Önü bu şekil kaldırdım. Beyaz kısım buradaydı ya. Buraya kalktı. Sonra sağı kaldır. Önü sola kaydır. Sağı indir. Önü sağa kaydır. Önü indir. C'de uzun çizgi yaptım. C'yi solda tut. Mesela durun. Şöyle.
C solda kalacak şekilde bu algoritmayı uyguluyorum. Böyle. Böyle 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 böyle. Sonra uzun çizgide de aynı algoritmayı uygulayacağım. Noktada da. Hepsini uzun çizgi yapmak bizim maksadımız. Pardon. Şunu indirecektik. Hepsini uzun çizgi yaparak artı oluşturmak bizim maksadımız. Sonra bizim iki tane kenarlardan yan yana olan bir kenar. Mesela kırmızı mavi. Bunun bakın full olmuş. Ben hemen nasıl yapacağımızı göstereyim. Baktım full olmamış. Nasıl yapacağım? Baktım turuncu oldu. Yan yana eşleşmiş var mı? Yok. Baktım yeşil oldu. Yan yana eşleşmiş var mı? Yok. Baktım mavi oldu. Var mı? Var. Biri arkada biri sağda olacak şekilde şunu uyguluyorum. Sağı kaldır. Sağı sola kaydır. Sağı indir. Sağı sola kaydır. Sağı kaldır. Sağı iki kere çevir. Üstü iki kere çevir. Yani durun bir daha göstereceğim. Ay, yanlış yaptık. Durun. Baktım yan yana eşleşmiş ne var? Yaparken küpü çevirmeyeceksiniz. Sadece şeyi çevireceksiniz. Heh. Baktım bu ikisi var. Sağı kaldırdım. Üstü uzaklaştırdım. Sağı indirdim. Üstü uzaklaştırdım. Sağı kaldırdım. Üstü iki kere çevirdim. Bitirdim. Bu her zaman böyle de denk gelmeyebilir. Bunlar karşılıklı da olabilir. Yan yana eşleşmiş olmayabilir. Yine bu algoritmayı uygulayarak iki yan yana eşleşmiş yaparak bunu tamamlayacaksınız böyle. Biz böyle tutmuştuk ya. Şimdi bakacağım. Durun. Şansa hep de bize şey geliyor. Bunları yapmanıza gerek yok şimdi. Ben size anlatmak için yaptım. Yoksa bu diğer adıma geçmiş direkt mi? Baktım. Şimdi benim doğru bir köşe parçası bulmam lazım. Mesela bu turuncu mavi. Bu doğru bir köşe parçası. Bu da doğru bir köşe parçası. Bununla bunun bizim gözümüzde bir farkı olmayacak. Tamam mı? Hadi inşallah. Ben böyle çevirmiştim değil mi? Şöyle mi yoksa? Böyle değil ya. Bununla o deminki bizim gözümüzde aynı köşe parçası. Şimdi deniyoruz. Bu doğru köşe parçasını sağda tutarak üstü sola kaydır, sağı kaldır. Üstü sağa kaydır, solu kaldır. Üstü bu tarafa <laughs> çevir, sağa indir. Hop hop. Baktık. Bir seferde olmayabiliyor. İki seferde oluyor. Aynı algoritma bazen bir seferde olmuyor. İki seferde oluyor. Aynı algoritma. Benim şimdi küpü böyle böyle evirip çevirmemem lazım. Turuncudaydım, ben turuncuda kalacağım. Çünkü evirip çevirsem yanlış olur.
Şimdi ben atıyorum. Turuncu da böyleydim ya. Başlıyorum yapmaya. Sağı indir. Altı uzaklaştır. Sağı kaldır. Böyle. Sağı indir. Altı yakınlaştır. Altı uzaklaştır. Uzaklaştır yapın. Olduğunda sola doğru çevir. Bu olmuş. Bunu da çevir. Gördüğünüz gibi. Bak mesela ben bunu nasıl mı yapacağım? Son adımı bir daha göstereceğim. Evet, bakın son adıma tekrar geldim. Bu adımda bunlar eşleşmiş oluyor. Sizde bu 4 tane de olabilir, 2 tane de olabilir, 1 tane de olabilir, 3 tane de olabilir. Kaç tane olursa olsun. Yani eşleşmiş de birini sağ köşesi eşleşmiş de sağda tuttuğumuz gibi aynı şekilde tutacağım. Mesela ben köşesi eşleşmişi şurada buldum. Buydu benim köşesi eşleşmiş. Yaptım yine bu yaptım yine bu şekilde tutacağım. Kırmızıdayken yaptım, kırmızıdayken devam edeceğim. Şimdi bakın. Bunu nasıl yapacağım? Aşağıya sağı indir, sağı altı uzaklaştır, sağı kaldır, altı yakınlaştır. Sağa indir, altı yakınlaştır. Böyle. Anlayacağınız durun. Şurada bir daha göstereyim. Sağa indir, altı sola kaydır. Sağa kaldır, altı sağa kaldır. Kaydır. Sağa indir, altı sola kaydır. Hop, hop, hop. Evet, bu videoyu elinizde böyle bir küple izliyorsanız, mor böyle bir küple bitirmişsiniz. Şu an benim yaptığım bir şey. Böyle bir küple bitirdiyseniz videoyu like atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet, gördüğünüz üzere bu küpü size bugün yaptık. Böyle daha çok küp çözüm videosu veyahut başka bir istediğiniz bir küp varsa yorumlarda belirtin. Evet, bu küpü bugün biz yaptık. Yarın da yine isterseniz yaparız.